Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese tekrardan merhaba. Uzun zamandır video çekemiyorum çünkü kendi muafiyet sınavım da yaklaştığı için e, videolara zaman ayıramadım. Açıkça söylemek gerekirse kendi çalışmalarıma yoğunlaşmam gerekiyordu. Muafiyet sonrası inşallah geçersem güzel videolar da bizleri bekliyor olacak. Ancak e, burada öncelikle hedefim bu bir ayda bin kelime Arapça serisini e, tamamlamak. Ben bir ayda bin kelime Arapça diyerek yola çıkmıştım. Ancak o bir ayın sonunda altı yüz yedi yüz arası bir e, kelime defterime kaydettim. Hepsini sizinle paylaşamadım. Şu an e, sekiz yüz ellili kelimelerdeyim. Bine çok yaklaştım. Bir ayda olmasa da bu bin kelimeyi inşallah sizlerle paylaşacağım. En son e, on yedinci dersin kelimelerini sizlerle paylaşmışım. Bugün yani ilk kitabın kelimelerini bitirip ikinci kitabın kelimelerini kadar e, sizlerle paylaşmış olmayı umuyorum. E, yakın zamanda bin kelimeyi tamamlayacağım ve bu video serisini inşallah bir ayda olmasa da bir buçuk ayda, iki ayda tamamlamış olacağım. Ama tabii ki siz yine de seriye yeni başlayanlarınız varsa yani bir ayda bin kelimeyi ezberleyebilirsiniz çok rahatlıkla, yani bir kelimeye bakabilirsiniz. Çünkü hani aşırı yoğunlukta bir video serisi değil ve bu bir ayda video seri videoları bölerseniz bir aya çok rahat bir şekilde bin kelimeyi ezberleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta belki daha kısa bir sürede. Şimdi hazırsak on sekizinci ve on dokuzuncu parçanın kelimelerini sizlerle paylaşacağım inşallah. Hemen kaldığımız yerden devam edelim diyorum. on sekizinci dersin kelimeleri bakalım. Daga, yadiku, dayk. Daralmak anlamına geliyor. Madik dediğimde ise dar yer yani boğaz anlamında. Madik, dar yer, boğaz. Ee, dört yüz sekizinci kelimemiz karra, çoğulu karrat, yani e, burada yazmayı unutmuşum. Kıta demek. Karra, cemisi karrat, kıta, kıtalar. Diğer sayfaya geçelim. dört yüz dokuzuncu kelimemiz nahiye, cemisi enha, eşittir. Taraf, cemisi etraf, taraf, yön anlamında. Diğer kelimemiz min haysu, açısından, noktasından gibi anlamlara gelirken min kibel, tarafından anlamına geliyor. dört yüz on birinci kelimemiz nale yenalü, neyl eşittir. Hasala, yahsulu, husul, ala harfi ceriyle kullanılıyor ve elde etmek anlamına geliyor. Nale, hasale ala, elde etmek. Yani hasale ala harfi ceri ile kullanıldığında elde etmek anlamına geliyor.
dört yüz on ikinci kelimemiz medaha, methetmek, zıttı, zemme, heca, hicvetmek, yermek. dört yüz on iki, dört yüz on üçüncü kelimemiz ala ra'sihim. Ala ra'sihim, başlarında, başta. dört yüz on dört mütenevvi'a eşittir müteaddede eşittir muhtelife, farklı, çeşitli anlamlarında. dört yüz on beşinci kelimemiz bi'e, çevre, ortam, evren gibi anlamları olan bir kelime bi'e. dört yüz on altıncı kelimemiz sehl, çoğulu, suhul, ova anlamında. Sehl cemisi suhul, ova. dört yüz on yedi cezira, ada demek. Cezira, ada, çoğulu cüzur. Cezira, cüzur. dört yüz on sekiz el-vefir, el-kesir, e, gazir, bu üçü de çok, fazla, gür anlamlarında. dört yüz on dokuzuncu kelimemiz ceale, yapmak, etmek. dört yüz yirminci kelimemiz ise mevki'a, çoğulu mevaki, mevki, yer, konum. dört yüz yirmi birinci kelimemiz funduk, cemisi fenadik, otel. dört yüz yirmi ikinci kelimemiz ma'lem, cemisi maalim, tarihi eserler, yani eser ve eserler anlamında ama tarihi eserler gibi düşünebiliriz. Ee, yani o da eşittir el eser, cemisi asar. dört yüz yirmi üçüncü kelimemiz mescid, cemisi mesacid, cami anlamında. dört yüz otuz dördüncü kelimemiz kenise, cemisi kenais, kilise demek. Kenise, kilise. dört yüz yirmi beşinci kelimemiz gasır, cemisi kusur, saray. dört yüz Allah şöyle gelelim. Ee, dört yüz yirmi altıncı kelimemiz burç, cemisi ebrac, kale, burç, kule anlamına geliyor. Ve on dokuzuncu derse geldik. Hemen e, hız kesmeden on dokuzuncu dersin kelimeleriyle de devam edelim istiyorum. Mesaha, yüz ölçümü. Mesaha, yüz ölçümü. dört yüz yirmi sekizinci kelimemiz akdes, en kutsal. Akdes, en kutsal. dört yüz yirmi dokuzuncu kelimelerimiz vadaa beyten. Vadaa beyten eşittir enşe'e eşittir bene'e, inşa etmek. Ve e, vada'yı yani beytenle kullanıldığında inşa etmek gibi bir anlamı varken vada'a kitaben dediğimde ise ellefe, yani kitap ortaya koymak anlamına geliyor. Yani vada böyle koymak, yapmak gibi, işte vada'a beyten inşa etmek, vada'a kitaben kitap ortaya koymak gibi düşünülebilir. O da e, vada'a kitaben ellefe'ye eşit oluyor. Diğer kelimelerimize gelelim.
Vadaat veleden, ha burada devam etmişiz. E, vadaat veleden dediğinde de encebe anlamına geliyor. O da çocuk doğurmak anlamına geliyor. Yani aslında bu vada bayağı e, diğer kelimelerle e, farklı anlamlara gelebilen bir kelime gibi düşünülebilir. Vada'a beyten inşa etmek. Enşe'e bene'e. Vada'a kitaben eşittir ellefe, kitap ortaya koymak. Vadaat veleden dediğimde ise encebe yani çocuk doğurmak anlamına geliyor. dört yüz otuz birinci kelimemiz teveccehe eşittir itte, ittecehe eşittir e, akbele. Hepsi yönelmek, bir yere doğru gitmek anlamına geliyor. Teveccehe, ittecehe, akbele, yönelmek. Diğer kelimemiz el-muşerrefe eşittir el-mukaddese eşittir el-muharreme eşittir el-mübareke, mübarek, kutsal, mukaddes. Bu kelimelerin hepsi bu anlamlara geliyor. Diğer sayfamıza geçelim. Buk'a cemisi buka ya da biqa'a eşittir kıta, kıtalar anlamına gelirken kıt'atül ard dediğimde ise yine aynı anlama geliyor. Buk'a kıta, kıt'atül ard yani yeryüzündeki kıtalar, kıta gibi bir anlam. dört yüz otuz dördüncü kelimemize gelecek olursak hacera ila eşittir intekale ila hicret etmek. Hacera ila intekale ila hicret etmek. dört yüz otuz beşinci kelimemiz lakiye eşittir kabele eşittir ilteka görüşmek, buluşmak. Lakiye, kabele, ilteka görüşmek, buluşmak anlamına geliyor. dört yüz otuz altıncı kelimemiz ka'b topuk demek. Ee, mükeab dediğimde ise küp anlamına geliyor. Ka'b topuk, mükeab küp. Diğer kelimemiz hücre eşittir gurfe, hücre, oda. dört yüz otuz sekizinci kelimemiz e, telle seniye olması lazım. Şöyle bir yaklaştıralım. Burada S harfi var. Evet, yine yazdığımı okumakta zorlandığım bir durum ama e, seniye eşittir telle, tepe anlamına gelen bir kelime var burada. Yanlışsa bunu e, daha sonra belirteceğim mutlaka ama yanlış olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimalle seniyedir.
Evet, şimdi gelelim dört yüz otuz dokuzuncu kelimemiz. Vecebe eşittir asbaha. Asbaha, asbahal fardan. Vecebe eşittir asbahal fardan, farz haline gelmek, vacip olmak. Zaten vecebeyi gördüğümde böyle vacip olmak anlamını çıkartabilirim. Asbaha farzan da farz haline gelmek. Yani anlaşılabiliyor bu söylenenler okuduğumda zaten diye düşünüyorum. Ee, dört yüz kırkıncı kelimemize geldik. El-meb'us eşittir el-mursel, yani gönderilen anlamında. Meb'us eşittir mursel, gönderilen. dört yüz kırk birinci kelimemiz mutai, itaatli, itaat eden. Muta'a olduğunda ise itaat olunan, itaat edilen kimse. Muti, itaatli, e, muta'a, itaat edilen kimse. Diğer kelimemiz el-hali eşittir el-an, şu anda, şu anki gibi anlamlarına geliyor. dört yüz kırk üçüncü kelimemiz evvel, cemisi, evail, başlangıç demek iken zıttı ahir, cemisi, evahir, son anlamına geliyor. dört yüz kırk dördüncü kelimemiz etta, yüeddi eşittir kâme bi eşittir amile. Kâme bi ile kullanıldığında yapmak, el, yapmak etmek anlamlarına geliyordu. Amile aynı şekilde yapmak, eda etmek. Edde'e yüeddi ise bunların eş anlamlısı, yani yapmak, eda etmek anlamlarında. Diğer sayfamıza gelelim. Son iki kelimemiz yirminci ders için bir mola vereceğim ve diğer videoya geçeceğiz. Ee, bi'ir cemisi abar eşittir cüb, kuyu demek. Bi'ir cemisi abar eşittir cüb, kuyu, kuyular. Bi'ir zemzem olduğundaysa zemzem kuyusu anlamına geliyor. dört yüz kırk altıncı kelimemiz tala'a eşittir zahara, ortaya çıkmak, belirmek. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada tamamlıyorum. Bir soluklanıp hemen diğer videoyu, e, sizlerle paylaşmış olacağım inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.